Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere bugün Ankara Beypazarı'ndan sesleniyor. Şu anda yanımızda Muhsin Bey var. Kendileri bu bölgede epilasyon alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarına konuk olduk. Hizmetleri, faaliyetleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Muhsin Bey programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde hem sizleri hem de biraz firmayı tanıyalım. Bu serüven nasıl başladı Muhsin Bey? Bu mesleğe nasıl giriş yaptı?
Beypazarı'nda olmayan bir şey yapmak istedik. Bir altyapımız vardı. Bunun üstüne giderek bir eksikliği kapatmak istedik. Beypazarı'nda erkek epilasyon yoktu.
Hı hı.
Ankara'ya gidiyordu insanlar. Biz de bu açığı kapatalım dedik.
Hı hı.
Yaptık. Güzel de oldu. Sonuçları da çok güzel.
Hı hı.
Potansiyelimiz de çok iyi. Hani eksiği kapatmış olduk bu durumda.
Evet. Aslında baktığınızda bölgede olan eksikliği sizler fark ettiniz ve o eksiklik doğrultusunda bir hamle yaptınız. Şu anda erkek epilasyon alanında siz burada Beypazarı halkına hizmet veriyorsunuz. Peki şimdi genel anlamıyla epilasyon dediğimiz şey aslında biraz riskli işlemlerden bir tanesi. Hani işin ehli olmak gerekiyor mutlaka, sizler daha iyi bilirsiniz. Bu noktada işte alınan eğitimler olsun vesaire, bunlara da dikkat etmek gerekiyor değil mi?
Tabii kesinlikle eğitim almadan yapılacak bir şey değil kesinlikle. Tabii ki risk her zaman var ama bunu en aza indirerek yapmak, hani işin erbabı olmak bu konuda çok önemli. Makineyi tanımak, müşteriyi tanımak, bunlar kesinlikle önemli şeyler. Hani bunu bilmeden yapılacak bir şey değil.
Hı hı.
Tecrübe gerekiyor illaki.
Evet.
Hani ben açtım yapıyor olunmuyor. İllaki bir tecrübe kazanmak gerekiyor.
Sizin zaten tabii sizin zaten belgeleriniz de mevcut bununla alakalı bölgede.
Eğitim aldığınız yerde önemli bu konuda. Tabii tabii. Bütün belgelerimiz var. Hani alabileceğim en son belgeye kadar aldım zaten. Şu anda başka belge yok yani.
Evet. Aslında baktığımızda bu noktaya değindik çünkü görüyoruz epilasyona gidip işte hüsranla sonuçlanan işlemler de var. Burada kişi için de eminim ki yapan kişi için de oldukça zor bir durum oluyor.
Kesinlikle biz açalı bir sene oldu. Bir sene boyunca tek bir vakamız bile ne yok. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Hani dikkat etmemiz de gerekiyor çünkü insan üzerinde işlem yapmak gerçekten zor bir iş.
Kesinlikle. Şimdi burada epilasyonla aslında açtık biz röportajımızı fakat burada sadece epilasyon yapılmıyor sevgili izleyenler. Dinleyelim. Sizlerden Muhsin Bey, işletmemizde başka ne gibi hizmetler var?
İşletmemizde sadece lazer epilasyon değil, cilt bakımı, leke tedavisi, masaj hizmetleri, ufak ben silme işlemleri. Hani bu tarz işlemleri yapıyoruz.
Hı hı.
Kaş silme, kaş tasarım. Hani bu tarz işlemleri yapıyoruz.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda tabii dövme silme işlemlerimiz falan da olacak. Hani bunlar yavaş yavaş ilerleyecek.
Evet. Şöyle ki aslında lazer epilasyon dışında masajdan <laughs> tutun ki ben silme işlemlerine kadar birçok işlem burada mevcut erkek bakımına dair. Bu portföyü de o zaman sizin genişletmek gibi çalışmalarınız gözüküyor.
Kesinlikle. Tabii Beypazarı ufak bir yer olduğu için bizim şu an için yaptığımız işlemler Küçük işlemler daha da büyüteceğiz. Hani işletmemizde büyüteceğiz, kendimizde büyüyeceğiz. Yavaş yavaş insanları alıştıra alıştıra.
Evet, aslında lazerle başladım diyorsunuz bu bölgede ve erkek bakımına dair birçok şeyi de bu bölgeye getirmeyi düşünüyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Erkeğe dair her şeyi yapacağız zaten.
Evet. Peki genel anlamıyla hani Beypazarı küçük bir yer dediniz. Burada bu işi yapan da bu arada tek sizsiniz değil mi?
Tek erkek üzerine benim.
Erkek. Evet.
Evet.
Peki gelen tepkiler nasıl? Geri dönüşler nasıl?
Geri dönüşlerimiz çok güzel. Eksikliğini insanlar zaten biliyordu. Hani Ankara'ya gitmeye çalışıyorlardı. Yol vesaire, işte zaman insanlar için değerli zaman. Hani o yüzden buraya gelmeleri insanlar için daha rahat oldu. Hani eksikliğini gerçekten hissettik, yaptık. Hani insanlar da buna da uyum sağladılar. Da güzel oldu yani.
Evet. O zaman buradaki beyefendiler bu hizmetten oldukça memnunlar.
Memnunlar, evet.
Olmasından da mutlular diyelim. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz hem bilgiler hem de işletmenizin kapılarını bizlere açtığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Varsa sizlerin eklemek istediği son birkaç cümle, bunları alıp röportajımızı sonlandıralım.
Bilmediğiniz yerlerde lazer epilasyon yaptırmayın. Araştırın, öyle gelin.
Çok teşekkür ederiz tekrardan. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de sosyal medya hesapları üzerinden Muhsin Bey'i yakından ve detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Ankara'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.